Bırak. Sen de o arkadaşları ara. Emanetlere getirsin. Savaş başlasın aman affeyin. Neredesin Pango? Savaş, abi. savaş. O kan akacak ya benden ya sizden. Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden. Birçok dostum gayrimeşru ticarette. Haftada bir karakollarda ifade. O zamanlar halliceydim felaketten. Birçok abi kardeş belde emanetle. Dolanıyor inan hala memlekette. Dün Volta gezen bir ton cinayetten bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten değil sanat yazdıkların ya sa dışı mahallen de yoktu hayat parıltısı nasıl aldım ben rahat diye soranlar. Mahkemede ifademin meraklısı Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen Kötüleyin varoşları siz takılın aynen Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen Krala silahtan tehlikeli bugün aynen Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen Hepsi barış asımları mahalleme vay be Çıtır çıtır o insanları aynen Hayırdır kardeş? Onlar da bizim gibi etten kemikten mi? Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen Hepsine nasıl diyeceğim ama? Benim canıma kastetmek görecekler? Hele bir dur kardeş ya. Sakin ol. Akıllı akıllı bir düşünek baba. Ne sakin olacağım abi? Bu saatten sonra ne olacak soracak zaten. Ben kırık kafa gece kondum eh, Kirli kontak kanlı Rolex sahip oldum Düşer tetik bir gün sana tarih olur da Para ya. değil parasızlık bozar oğlum Asi geçer haberlerde fail meçhul eh, Yerler seni bir sokakta sanki kaju Dilim döner kalem yazar aynen acım Abi dedikleriniz hep oldu kuzu Değil sanat yaşantımda yasa dışı hırsı geldi sana para hışırtısı Bir gün biter adaletin kış uykusu Hayat sizin, şehir sizin, para sizin Aynen görülmemiş memlekette sizin gibi Aynen abidesiz, kralda siz, paşa da siz Aynen bir gün döner devran sizi görürüm ben Aynen Neyse kardeş ben bildiğin yoldan gideyim de İsterlerse beni kötü bilsinler Biz kötüyüz aynen biscuit to use